Normal değil. Kalp dediğin bizde organ değil. Sen Robin Hudson ama bura orman değil. Çıkarma yapma buraya normalliğe. Ulaşma sen deli ormanlaya. Hazır mısın benle kaybolmaya? Tüm dertlerine benle tırmanmaya. Düştüm dağ demin. ata yaşatacak olan gençler olduğumuzu düşünüyorum. İşte bu Size ihtiyacımız var gençler, gelecek için size ihtiyacımız var. Cumhuriyet asla siyasilere sadece bırakılacak kadar piyvesiz değil. Halk sahip çıksın. İyi akşamlar efendim. Yürüyüm yollar normal değil. Oo, kafamız farklı anormal değil kalp dediğin bizde organ değil Sen Robin Hood'sun ama bura orman değil Çıkarma yapma buran orman diye Bulaşma sen deli ormanlıya Hazır mısın benle kaybolmaya Tüm dertlerine benle tırmanmaya Düştüm de, demin de Konuştuğum en derinden Üç gün var, üç gün yok Çizerler her şekilde